Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kablosuz mouse klavye seti almak isteyen arkadaşlar için Logitech'in dört tane klavye mouse setinin incelemesini sizlerle beraber yapacağız. Ürünlerimiz bin sekiz yüzden başlayıp bin liraya kadar gidiyor. Şu iki ürün zaten kullanmakta olduğumuz üründü. M K üç yüz otuz, M K beş yüz yirmi. Yeni aldığımız ürünler de M K beş yüz kırk Advanced serisi, M K dört yüz yetmiş. Fiyatına göre sıraladık. Bakın M K dört yüz yirmi, M K dört yüz yetmişin klavyesi bu. Bu arada tüm hepsi Logitech marka. Mouse'ları da burada. Mouse'larını da şimdi inceleyeceğiz. Ee, şimdi güncel fiyatlarını söyleyeyim ve modellerini söyleyeyim. Logitech M K dört yüz yetmiş şu an güncel fiyatı bin sekiz yüz lira. Ben bunu bin beş yüz T L'ye almıştım. Ee, par-, aynen bin beş yüz liraya almıştım. Ee, şu an yaklaşık üç yüz lira fiyatı artmış. Daha yeni geldi zaten elimize. Mouse'u da bu. Mouse'u da sessiz. Klavyesi de sessiz. Kısa yol tuşları koymamışlar. Ve, e, Caps Lock L E D'i yok. Ses açma kısa yollar olma, hesap makinesi olmadığı için biraz daha tasarıma yönelik klavye metal, ince, güzel, arkası siyah, incecik tasarım var. Masanızda şık durur. Yani eğer tasarıma ve görsele önem veriyorsanız bu ikiliyi kullanabilirsiniz Logitech'te. Fiyat olarak daha uygun fiyata tabii ürünler vardır. Diğer ürüne gelelim. Bunu bin dört yüz elli liraya almıştık. Ee, şurada hemen fiyatını göstereyim. Bakın hepsi burada da şu an bin altı yüz lira olmuş bir üründe. Fiyatı artmış. Ee, bu sesli bir klavye. Advanced serisi olduğu için bakın burada ses kısmı tamamen kapatma, kısmı açma gibi tuşları var. Açma kapatma tuşu burada. Ee, fonksiyon tuşları bulunmakta. Caps Lock L E D'i var. Aynı zamanda Num Lock tuşu da var. Mouse olarak ergonomik ki benim kullandığım beş yüz yirmi serisi var. Birazdan onu göstereceğim. Buna göre biraz daha ergonomik, ele oturuyor yani mouse. Şimdi gelelim beş yüz yirmi serisine. Artık satışı yok, o yüzden fiyat veremeyeceğim. beş yüz yirmi ben kullanmaktayım ve memnunum. Bilek yaslaması var. Mesela bunda bilek yaslaması yok. Yani alacak olsam ben bunu tercih ederdim. Niye? Bilek yaslaması var, fonksiyon tuşları var ama sesli. Tasarım şeyim de yok. Masam geniş. Ee, yani öyle bir, e, ne derler? Estetik kaygım olmadığı için şunu tercih ederim. Bir de sesten rahatsız olmuyorum açıkçası. Kalabalık ortamlarda böyle sessiz klavyeler var Logitech'in. Onları yine on farklı bir modelinde bahsedeceğim. Hangi modeldi hatta Kemal? Satın almayan modeller var da kendileri almıştı. Neyse geçelim. Modeli aklı, aklıma gelirse sessiz olan modelini paylaşırım sizle. M K yüz yirminin sessiz olan modeli. Bir de M K üç yüz otuz var. Yıllardır alıyoruz. Bu da bin lira falan şu an fiyatı. Ee, yaklaşık diğerleri buna göre yüzde elli pahalı. Bunun da fonksiyon tuşları var. Şöyle ki e, calculator tuşu var. Yani direkt hesap makinesini açabiliyorsunuz bu tuş sayesinde.
Güzel ama biraz sesli. Fiyat performans ürünü. Ama biraz daha üst seviyeye çıkacağım derseniz bunu alabilirsiniz. Ürünler bu şekilde arkadaşlar. Mouse'ları da bu şekilde. Ergonomiklik yönünden bence bu güzel. Şu zaten üretilmiyor dediğim gibi. M K beş yüz yirmi üretilmediği için beş yüz kırka geçildi. Kablosuz mousepad alacaksanız, Logitech düşünüyorsanız, e, şu an bu iki ürün güzel. Ama dediğim gibi bütçeniz yoksa, yani klavyeye beş yüz lira bütçe ayırdınız. bin beş yüz lira klavye alamazsınız. Belki bin lira M K üç yüz otuza yükseltirsiniz. Bunun yerinde farklı markalar da vardı. A dört Tech'in de var. Eğer fiyat farkı çok fazlaysa onu da tercih edebilirsiniz. O da kötü klavye değil. Bunların bir de, e, mesela bunların klavyede yirmi dört ay falan pil süresi var. O da çok önemli. Yani Logitech biraz daha bunu tasarruflu kullanıyor. Alacağınız ürünün yorumlarına bakın. Pili ne kadar süre gidiyor. Sonra pile tonla para ödemeyin. E, kablosuz oldukları için bunun sarf malzemesi pildir. Biz bunları göz önünde bulundurarak alım yapıyoruz. Çünkü hani şirkette yüz tane kablosuz klavye setim varsa altı ayda bir, e, iki tane klavyede, bir tane burada üç, yüz tane olduğunu düşün. üç yüz tane pil gider yani. Yazık günahtır. O yüzden personellerde kablolu, yöneticilerde kablosuz set kullanmaya gayret gösteriyoruz. Hani küçük bir ofistir sekiz on kişilik. O zaman tabii herkese kablosuz set verebilirsiniz. Yani klavye deyince iPad de var bakın burada. Bu klavye sadece on bin lira. Şu iPad Air'in klavyesi. Yani şunların yanında tabii, e, fonksiyon olarak daha farklı kesime hitap ediyor. Ürünler bunlar arkadaşlar. Hani şu ürünü mesela Mac'te de kullanabilirsiniz açıkçası. iMac aldınız diyelim. Kötü bir ürün değil. Şık. E, fonksiyon tuşlarını görmüş olduğunuz bu şekilde. E, bana kalsa hani alacağım zaman yine, e, standartlar şunu da ilerlerim. Ama yöneticilere verecekse bu. Ha şöyle yapıyoruz. Bazı yöneticilerde şundan vardı. Yenilemek amacıyla bunları ona kaydırıp onları farklı personele kaydırabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Umarım faydalı bir video olmuştur.